Dostlar, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Bizler de seyir seferimiz devam ediyor kıymetli dostlar. Batı Karadeniz bölgesindeyiz. Çok da güzel yerlerimiz var memleketimizde, yurdumuzda, vatanımızda. Evet, bugün biz Bartın'dayız. Bartın'ın e, Şirin ilçesi, Ulus ilçesine bağlı Ulukaya Şelaleleri diye geçer. Gördüğünüz gibi şöyle muazzam bir manzaradır efendim. Harika bir güzelliktir. Şöyle bir şelalelerin olduğu yerlerden, kanyonların içerisinden muhteşem efendim o soğuk buz gibi sular akar kıymetli dostlar. Ulukaya Şelalesi özellikle Bartın bölgesinde çok da güzel bir yerdir. Yazın şu an içerisinde bulunduğumuz yoğun sıcaklarda öylesine güzel serinlik verir ki insana, muhteşemdir kıymetli dostlar. Haydi bakalım beraber biz de şöyle Ulukaya Şelalesi'ne doğru gidelim. Bulunduğumuz yer Küre Dağları Milli Parkı içerisindedir efendim. Çok da güzeldir kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi koca dağlar efendim delinmiş, zamanında yollar yapılmış efendim. Böyle çok da güzel yerlerimiz var. Şu kanyonun güzelliğini şöyle bir göstermek istiyorum kıymetli dostlar size. Harika bir güzellik. Hakikaten muhteşem suların efendim buz gibi suların aktığı bir yer. Cenab-ı Allah'ın bu güzellikleridir tabii ki. Hani bir tabir olsun, yok olmadan keşfedin kıymetli dostlar. Efendim insan hakikaten e, merak eder güzellikleri, doğayı, tabiatı. Bizler de merak ediyoruz. Elimizden geldiği kadar bu güzelliklerde siz kıymetli dostlarımla paylaşıyorum. Çünkü coğrafyamız çok güzel. Bulunduğumuz vatanımız çok güzel. Elinizden geldiği kadar imkanlar doğrultusunda da güzel mekanları dolaşın. Efendim dokunun, hissedin. Tarihi, doğası, tabiatı, her muazzam güzellikteki yerlerimiz kıymetli dostlar. Bizler de şu an e, Bartın'ın Şirin ilçesi Ulukaya Şelalesi'ne geldik. Kameraman arkadaşım Semih Kılıç'la birlikte güzel bir manzarada şöyle buz gibi sulara doğru yürüyoruz kıymetli dostlar. Vatanımızın her bir bölgesi muhteşem güzellikte. Evet, memleketimiz Kayseri'de de efendim dünyanın ikinci büyük şelalesi olan Ulukaya Şelale, e, Kapuzbaşı Şelalemiz vardı kıymetli dostlar. Burası da böyle e, kayadan dökülüp gelen efendim Semih Bey, şu güzelliği gösterebilir miyiz? Gel böyle Semih Bey, şöyle harika bir güzellik. Bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Sular kayaları artık yüzyıllarca akıp giden muazzam güzellikteki sular kayaları öylesine güzel bir yontuyor ki muhteşem güzellikte. Evet, dağların, tepelerin yüksekliğine bir bakabilir misiniz? Ferhat ile Şirin'in dağları gibi kıymetli dostlar. Amasya'da da böyle güzellikler var. Aynı şekilde.
Evet, şu an güzel bir manzaraya geldik. Burası e, Bartın'ın Ulus ilçesine bağlı Küre Dağları Milli Parkı'nın içerisinde bulunan Ulukaya Şelalesi'dir kıymetli dostlar. Evet, Karadeniz'in de güzel görüntülerine sahip olan efendim Ulukaya Şelalesi'ndeyiz biz de. Gördüğünüz gibi yüzyıllardır bu bölgeden kayaların efendime söyleyeyim içlerinden böyle dökülerekten muazzam güzellikler. Hakikaten muazzam güzellikler. Mevlam bu kadim topraklarımıza, bu güzel cennetimize zeval vermesin. Her şeyle çok güzeliz. Şöyle Semih Efendi suyun döküldüğü yeri aşağı doğru gösterelim. Harika güzellikler. Evet, kayadan böyle patlayıp gelen. Aynı şekilde bizim e, Kayseri Kapuzbaşı Şelalesi de doksan metreden düşüyor. Dünyanın ikinci büyük şelalesi kıymetli dostlar. Vadinin derinliğine bir bakar mısınız? Yukarısı kayalık efendim. Yani dersiniz ki karların erimesiyle efendime söyleyeyim gelen su ama hiç alakası yok. Gördüğünüz gibi Mevla'nın hikmetidir bunlar da. Muhteşem güzellikte. Evet, merdiven olsa da şuradan aşağı insek, şu buz gibi suların içine girsek kıymetli dostlar. Şu serinliği bile öylesine güzel ki hakikaten insana şu yazın yoğun sıcaklarında muhteşem bir haz veriyor kıymetli dostlar. Evet Semih Bey, şöyle gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, yani vadinin içinden çıkıp gelen muhteşem güzellik. Her şeyimizde vatanımız çok güzel. Yani gördüğünüz gibi anlatılmaz, yaşanır. Yok olmadan keşfedin kıymetli dostlar. Vaktiniz varsa, zamanınız varsa bu güzel doğa harika yerleri de keşfedin, dokunun, hissedin tarihini, doğasını, kültürünü. Efendime söyleyeyim. Hakikaten memleketimiz boş değil. Her şeyimizde dolu dolu bir vatanımız var. Şöyle güzelliği anlatmaya gerek yok. Evet, Bartın'ın Ulukaya Şelalesi'nden, Küre Dağları istikametinden, güzel efendime söyleyeyim Batı Karadeniz'in yemyeşil ovalarından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun kıymetli gönül dostlarım. Vesselam.